Haftada yoğun bir gündem bekliyor. Meclis Başkanlığı'na sunulan sekizinci yargı paketinin görüşmeleri Salı günü Adalet Komisyonu'nda görüşmelere başlayacak. Teklife göre makul sürede yargılanma hakkının ihlali iddiaları ile ilgili Anayasa Mahkemesi'nden önce Tazminat Komisyonu'na başvuru yapılacak. Ayrıca düzenlemeyle emeklilerin bayram ikramiyesi de üç bin liraya çıkarılacak.
yüzde elli oranında bir artış yaparak emeklilerimize verdiğimiz bayram ikramiyesini iki bin T L'den üç bin T L'ye çıkarmış oluyoruz.
Başkan Erdoğan'ın müjdesini verdiği emekli bayram ikramiyesindeki yüzde elli artış, hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararlarına itiraz yolu, temyiz sürelerine ilişkin değişiklik. sekizinci yargı paketine eklenen yeni düzenlemeler yirmi Şubat'ta Adalet Komisyonu'nda görüşülmeye başlanacak.
Amacımız yargı hizmetlerinin daha etkin olarak, e, sağlanması.
Teklife göre makul sürede yargılanma hakkının ihlali iddiaları ile ilgili Anayasa Mahkemesi'nden önce Tazminat Komisyonu'na başvurulacak.
Anayasa Mahkemesi yerine Tazminat Komisyonu'na artık bu, e, başvurular yapılacak. Bireysel başvurulardaki yığılmalar artık olmayacak.
Beş hakimden oluşan Tazminat Komisyonu yalnızca makul sürede yargılanmama dosyalarına bakacak. Eğer sorun çözülmezse Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yolu açık olacak. Bu kapsamda Anayasa Mahkemesi'nde bekleyen doksan iki bin dosya Tazminat Komisyonu'na havale edilecek. Komisyon dosyaları ilişkin kararını dokuz ya da on altı ay içinde verecek.
Örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt adına suç işleme fiilini müstakil bir suç olarak tanımlıyoruz ve cezasını da aynı şekilde, e, belirlemiş oluyoruz.
Teklifin önemli başlıklarından birisi de terör örgütü üyesi olmadan terör örgütü